Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ceviz tarlamıza tırmık çekiyoruz. T360B traktörümüzle. Dün buraya diskora çekmiştik. Toprak tabi biraz havalandı. Çok bayağı bir ot vardı burada. Ot ilacı falan atmıyor. Zaten karşıyız biz. Şimdi bu şekilde bakın. Dün çektiğimizde bu şekilde oldu. Şimdi bunu biraz kapatmamız gerekiyor. Kapatalım ki toprak tam olarak havalanmasın fazla ve ağaçlarımız su ihtiyacı duymasın. Ot canavarımız olsaydı hiç sürme yapmayacaktık zaten. Daha iyi olacaktı. Bir dahakine de senede inşallah ot canavarı alırız. Sürmeye gerek kalmaz. Bakın tırmıkla çekince yer böyle tesviye oluyor. Daha güzel oluyor. Otları da dağıttı mı bir örtü görevi görecek toprakta. Zaten sıcaklar bu sene genelde çok oldu. Cevizlerimize de kalın külünü atacağız. Bakın eski traktör hiç bunların altından geçmiyordu. Bence sınıfının şu anda en iyisi diyebiliriz traktörü. Rahat bir şekilde kullanabiliyor üzerindeki kişi hiç yorulmuyor. Bak biz bindik üzerine. Babam zaten profesyonel adam. Nereden baksak 40 senelik. Biz otları hep bir yere topladık. Kendisi bir bindi bakın. Kesinlikle otları bir yere toplamıyor, yaydırıyor. Hani profesyonel olmak böyle bir şey. İlerlere doğru hep biz toplattırdık şu tarafa doğru. Bak üstünden ufaktan böyle çekiyor. Otlar iyi yayıldı ha. İyi yayıldı. Bakın bunları böyle kapattı mı tamam, toprak fazla havalanmayacak. Nemini kaybetmeyecek. Çok sıkı bir çalışma var.
Akşamüstü de kaolin kili atacağız. Aşağı doğru çok güzel oldu. Öbür türlü çıkıntılar çoktu toprakta, bakın dümdüz tesviye oldu. Şimdi üst tarafa bir geçtik. Üst tarafı da yapacağız. Maşallah sürgünlere bak. 1.70'e kadar, 2 metreye kadar sürgünler var. Bak. Dün iki tarla sürdük, yarım depo gitti. Yani 30 litre aşağı yukarı 25 litre 30 litre arası yaktı belki de. İyi oluyor bak. Bunlara kapattım ha. Şimdi bir de yan çekecek baba. Ters tarafa daha kötü olacak.
Bize göre en iyisini alana kadar.